Kıymetli dostlar, herkese selamlar, hürmetler. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün iyi insan kime denir sorusu üzerinde az da olsa bir mülazada bulunacağız. Şimdi tabii bu konu böyle çok basit bir konu gibi <laughs> gelebilir. Yani diyebilirsiniz ki ya iyi insan nasıl yani iyi insan? Ya görüyoruz işte çevremizde iyi insan diyoruz ve hani üstünü kapatıyoruz, tamam iyi insan. Bunun daha neyini şey yapacaksın? Nedir iyi insan? İşte böyle sessiz, sedasız, mülayim, efendim alttan alan, değil mi? Ya da bazen susan, bazen böyle oturan, böyle sessiz, hatta çocukluğumuzda bile yani anneler babalar kimlere ya böyle kendi başına böyle şey yapan, kimseye karışmayan, bulaşmayan, kavgaya girmeyen, değil mi? Yani bu iyi tanımıdır. Toplumun yaptığı bir iyi tanımı, normların düzenlediği, dogmaların düzenlediği, hatta bazen inançların bile düzenlediği ki aslında doğru bir inanç bunu asla söylemez. İyi insan statüsüne böyle koyarlar. Kötü zaten her zaman hani o konuda ittifak edilmiştir. Kötü insan evet zarar verendir. Kötü insan kötü duygular içerisinde olandır. Kötü insan bencilce yaklaşandır. Ki zaten medeniyetlerin oluşmasındaki en büyük faktör, etken iyi insanlardır. İyi insanlar olmasaydı medeniyetler oluşmazdı. Bugün buraya kadar gelemezdik. Çünkü şöyle düşünün, iyi insan bencillikten, enaniyetten, egodan arınmış bir şekilde toplumsal bir düzen için, toplumsal bir efendim kanun için, nizam için atılım sağlayan, kendisini de düşünen ama kendisiyle birlikte bir başkasını da, karşısındaki insanı da düşünen insanlar olduğu için medeniyetler o şekilde oluşmuştur. Ve bu zamana biz bu şekilde ulaştık. O yüzden sadece kötülerin olmuş olduğu bir dünyada bir kere medeniyet olmaz, kaos olur. Efendim nifak olur. İnsanlar arasında ciddi anlamda bir rekabet, yani bu rekabet ama kötü bir rekabet olur. Birbirlerine zarar verici bir rekabet olur. Çünkü asıl rekabet, yani kompetitif dediğimiz bu bir nevi bir diğer karşısındaki kişinin de gelişmesine yönelik bir çabayla olması gereken bir bakış açısı olması gerekir. Şimdi bir kere şu ayrımı bence çok Rahatlıkla yapmalıyız. Nedir bu tanım? Bu tanım iyi insan davranışıyla, üslubuyla kötüye bir faydası doğrudan veya dolaylı olmayan demektir. Yani bizim için iyi, efendim kendi halinde. Kendi halinde insan iyi, her zaman iyi olamaz. Niye? Çünkü eğer karşısında olan bir vakaya, bir duruma efendim sessiz kaldığı zaman bu insana sen iyi diyemezsin. Boş ver falan deyip geçen ya da ne yapacaksın aman bana ne zarar var, işte bana dokunmayan yılan bin yaşasın diyen bir insan yahu iyi olabilir mi? İyi insan etkendir, faaldir, aktiftir. Siz o zaman yani bugün tabii insanların sözlerinde hak, ellerinde, kalplerinde, zihinlerinde putlar var. Dolayısıyla tabii bunları açıklamak, söylemek çok bir tesiri olmaz. Çünkü insanlar tabii reklam yapmayı çok çok daha seviyorlar. Ne gibi? Yani bir takım şaşalı güzel sözleri paylaşırlar, yaparlar fakat bu konuda bir icraat yoktur. Ama hep bildiğimiz bir söz vardır. Müddei ispat ile mükelleftir. Yani bir insan bir sözü söylüyorsa, bir ilkeyi benimsemişse o ilkeyi bir kere kendisinin yaşatması gerekir. Herkesin hatası olabilir. Ben de bir kendime öz eleştiri yapacak olursak elbette hatalarımız olan insanlarız. Fakat o hatadan ders çıkararak hareket etmek, o hatayı aslında kendimizin iyiliği ve gelişmesi için bir yol ve yöntem olarak görmek çok önemlidir. O yüzden aslında iyi insan tanımı bugün toplumun tanımladığı gibi işte kendi halinde, efendim sessiz, sedasız, gariban. Şimdi bu insan eğer ki çünkü kötüler, bakın bakın bu çok önemli. Kötü insanlar nasıl kötülük yaparlar? Kötü insanlar kötülüğe nasıl ulaşırlar? Kötü insanlar nasıl kazanırlar? Çünkü iyiler faal olmadığı için. Çünkü iyiler kötülere engel olmadığı için. O zaman bizim geleneğimizde, kültürümüzde de sıkça dile getirilen bir söz. Zulme karşı olan dilsiz şeytandır. Kötülüğe karşı duran dilsiz şeytandır. O kadar ya siz Hazreti Ali'ler diyorsunuz, o kadar insan diyorsunuz. Hani nerede kaldı Hazreti Ali demiyor mu? Ya bir kötülük gördüğün zaman önce elinle, o da yetmiyorsa dilinle, o da yetmiyorsa yani ruhun ile, nefsin ile buna bir tepki koy. Bugünkü kendi halinde diyen insanlar yüzünden zaten bu kötülükler olmuyor mu? Şöyle bir yani kendi çevrenize, küçük dairenin içerisine bakın.
Bir insanın başına gelen kötülükten emin olun ona sessiz olanlar, sessiz kalanlar, onu engelleyebilecekleri halde engelleyemeyenler, aman boş ver diyenler bundan kaynaklı olarak her zaman kötüler kazanmıştır. Tarih boyu böyle olmuştur. O yüzden bir insana iyi demek için öncelikle onun bu iddiasının kanıtı gerekir. Yani ben iyiyim demek kolay. Zaten kötü de iyiyim der. Ama müddei ispat ile mükelleftir. Davranışıyla kendini gösterir. Kıymetli dostlar, çünkü gördüğümüz her ne kadar işin içinde bazen olsak bazen olmasak da insanla iç içeyiz ve bunları görüyoruz, ediniyoruz bu bilgileri. Bu bir takım analizleri sizlerle, siz değerli takipçilerimle, öğrencilerim var, büyüklerim var. Hepsinin ellerinden öperim büyüklerimin de. Herkese selamlar, sevgiler sunarım. Bu çok önemli bir şey. Yani şöyle bir kendi çevresinden insan başlasın buna. Yani bir kötülük birine yapıldığı zaman ya bana yapmadı ki demeden karşısına bir tepki, yani bu tepki de böyle falan değil. Üsluplu bir şekilde olması gerekirken maalesef insanlar sessiz kalmayı tabii ki tercih ediyor. Ondan sonra da başlarına bir kötülük geldiği zaman niye bana bu kötülük geldi? E sen bir kardeşinin başına gelen kötülüğe sessiz kaldın. Senin de başına gelecek. Bu da doğanın kanunu. Kıymetli dostlar, kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle, muhabbetle kalın.